Imagination roams. Everybody, everybody, everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in?
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Oo, balkonum açık kalmış. <laughs> Tır geçiyordu. Neyse. Arkadaşlar tabletim bozuldu ve artık ortasında bir çizgi var. Şaka yaptım. Neyse başlıyor arkadaşlar. Başladı. Howling Moments by Power sesindeyim. Kendi texture pack'imdeyim. Texture pack'i benim e-mail hesabımda var. Arkadaşlar aksesuarların hepsi yani kılıca bakın abi ya. Ya ben proyum ya. <laughs> Çok güzel olmuş yaptım. Burası inşallah, burası mı? Burası gibi. Evet, burası kankam. Şimdi başladık. Texture pack'imdeyim arkadaşlar. Kendi yapmış olduğum, Furkan da bana yardım etmişti. Aksesuar da çok yardım etti Furkan. O olmasaydı aksesuarı yapamayabilirdim. Ama aksesuar çok güzel oldu. Aksesuar söyledi Furkan, ben de yaptım. Çok güzel bir şekilde <laughs> oldu. Bakın hepsi bütün aksesuar öyle arkadaşlar. İyi, süper. Çok güzel değil mi? Evet. Bizim rotamıza gidip sonra tekrar ortaya gitmek var. Benim rotam. Öyle bir şey. Ben burada da adam gördüm. Oo, adam gördüm de. Adam <laughs> almadan gitmiş ya. İki tane diamond mı? Bir tane diamond, bir tane demir var. Stick. Stick. Stick çıkarmaya çalışıyorum. Daha önümüzde iki tane chest var. Adam alamamış galiba. Laktan geri gitmiş. İnşallah geri gitmez bunlar. Tamam. Süper. Şuraya yemeğe gidelim. Abi. Abi hayır abi. Abi hayır abi. Sen neredesin sen? Bir de burada kimse yok ki. Kim vurdu bana? Kim vurdu bana? Hayır, bana kim vurdu? Abi yine şaka mı yapıyorsun ya? Yine mi ya? Yine mi başlıyoruz ya? Böyle bir bug var arkadaşlar. Adam gözükmüyor. Yok. Yok, gözükmüyor ya. Adam yok. Resmen yok. Ya bunu sevmiyorum. Oo. Utility yok, hayır hayır, clean up. Clean up. Clean up. Tam clean up'lık.
İşte bu. Clean up'ta kestik. Hemen bir de yemek yedik mi? Tadından yenmez. Tamam. Hayır. Hayır. Şimdi olsun, tamam. Hayır. Şimdi de olmadı. Hepsi bende mi şu an? Hayır. Bende değil. Bende chest plate vardı. Evet, şimdi. Şimdi tamam. Şimdi tamam abi. Yemek lazım. Yemek yok. Aa, benim iki tane demirim vardı zaten. Demir kılıcı vardı adamın sanki. Bu ne mı gitti? Abi ya, demir kılıç gitti ya. Resmen demir kılıç gitti. Demir de gitti. Şansa gel. Harbi şansa gel ya. Bende hiç şans yok ya. Bir pasta varmış. Keşke yemeseydim. Kalmadı. Pastayı kıramıyor. Pasta çok güzel olmadı mı? Keser fullendi. Abi şimdi ortaya gelirlerse bunlar. Zor abi. Bir de sulu mapleri hiç sevmem arkadaşlar. Suda düşmek zaten ölüm. Bundan var zaten ya. Şunu al. Şunu da aldık mı? Şunu da aldık mı? Abi çıkmış ama iyi ki de çıkmış yani. Uğraştırmadı bizi. İştekileri de alayım. Adam gelmezse. Abi sadece Diamond'a ihtiyacım var. Başka hiçbir şeye ihtiyacımın olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlar bunu yanlışlıkla yaptım. Aslında şu siyah şeyler olmayacaktı. Şimdi hiçbir fikrim yok neden öyle oldu. Oldu ya. O da oldu yani. Havuçları böyle yaptım. Elmaları da altın yaptım. Bence hoş oldu. Güzel oldu bence. Abi şöyle çıkalım. Şöyle yapalım. Mor. Ah, istediğim buydu. İstediğim. Adam var mı? Adam da yok abi. Abi diamond kılıç. Diye kılıç hadi. Hadi. Diye kılıç.
Diye kılıç. Diye kılıç. Evet, diye kılıç. İşte bu. İşte bu. 2 dakika kaldı. 2 dakika kaldı. İşte bu. Diamond kılıcım da var. Oh. Tadından yenmez. 6 dakika olmuş. Şimdi adam bekleyelim ortada. Yemeklerimizi dizelim ya. Çakmak olsaydı. Kafalık yapabilir aslında. Yapabiliyor aslında. Tam da lazım. Gerek yok ya. Adam var. Kaç kişiyiz? Kaç kişi? 6 kişiyiz. Oo, dışarıda yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor, evet. Sahur. Sahur zamanı. 1.42. Daha var. Daha var. 1 dakika. İşte bu. Adam yok mu lan? Kaç kişi kalmıştık? 6 kişi kalmışız. Abi deathmatch'te 6 kişi ne ya? Ölüm ya. Harbi ölüm ya. Bize baya fazla ihtiyacımız olacak. Böyle baya baya. 6 kişi ya. Baya fazla. Böyle onlar kapışırken biz clean up yapmaya çalışalım arkadaşlar. Clean up'la kesebiliriz onları. Bir tane demir kılıçlı adam kestik. Başka adam kesmedik ama sorun olacağını sanmıyorum. Abi şu balkonu kapatsam mı ya? Neyse, kapama gerek yok. Zaten şarkı da gelecek arkadan büyük ihtimalle. Ama gelmeyebilir de yani. Çünkü arkadaşlar videonun kalitesi düşüyor. Düşünce de video çıkmıyor. Şöyle hemen dalalım abi. Abi demir kılıç ya. Demir kılıç ya fokuslan. Demir kılıç değil ya. Demir balta. Tamam. Abi yaktılar bizi. Şunu da koy. Clean up yapmamız lazım bizim. Abi hala yanıyorum. Abi şunu almam lazım. Ve kazandım. Kazandım. Evet, kazandım. İşte bu. Bayağıdır çıkmıyor video da. O yüzden öyle sevindim. Neyse arkadaşlar, güzel bir videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.